Siyasetin gündeminde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in görüşmesi ilk sırada. Bilindiği üzere Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve CHP Genel Başkanı Özgür Özel, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin 104. açılış yıl dönümü nedeniyle düzenlenen 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı resepsiyonunda bir araya geldi. Kısa bir sohbet gerçekleştiren iki isim yapılacak bir sonraki görüşme için randevulaştı. Erdoğan Özel görüşmesinde tarih netleşti. İkilinin 2 Mayıs Perşembe günü öğleden sonra bir araya gelmesi bekleniyor.
Belediye başkanımız aramızda, yönetimi aramızda.
Merakla beklenen görüşmede ise konular netleşmeye başladı. Görüşmede bu maddelerden ilk olarak yeni anayasa çalışmaları üzerinde durulacak. Bilindiği üzere Cumhurbaşkanı Erdoğan son olarak Irak dönüşü gazetecilere yaptığı açıklamada dünyada birçok alandaki değişime dikkat çekerek buna ayak uydurmak için de Türkiye'nin eskinin darbe ruhunu özünde barındıran anayasa metninden kurtulup yenilikçi ve özgürlükçü bir anayasaya kavuşma zamanı gelmiştir. Yani bu konuda CHP'nin de böyle bir değişime destek verebileceği düşüncesinde ve inancındayım demişti. Özgür Özel'in ise anayasa dışında belediyelerin borçları, ekonomik gelişmeler ve emekli aylıkları, öğretmenler atamaları, mülakatın kaldırılması, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararları ve dış politika ile ilgili gelişmeleri de içeren geniş bir dosyayla görüşmeye gideceği belirtiliyor.
İptal edilsin diye bekliyorlardı. Biz de destek verdik. Ancak